Tabii boy küçük olunca mikrofonlardan görünmüyor, o yüzden <laughs> küçük bir düzeltme yapılıyor. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 15 Temmuz darbe girişiminin ardından 20 Temmuz'da ilan edilen sivil darbe ile KHK ihraçları başladığında Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla bir komisyon oluşturuldu. O komisyonda da o dönemin parti meclis üyesi olarak ben de görev yaptım. Sayın Yıldırım Kaya milletvekilimiz görev yaptı ve yurdun dört bir yanından KHK ihraçlarına hem hukuki destek vermek hem de onların sorunlarını hukuki destek dışında siyasi arenada dillendirebilmek için biz milletvekili arkadaşlarımıza raporlar gönderdik. Aradan geçen sürede gerçekten uzun bir hukuki mücadele süreci başladı. Ancak hepimizin bildiği gibi bir OHAL komisyonu, aslında yargı olarak, yargı erki olarak kabul etmeyeceğimiz bir OHAL komisyonu araya girdi ve ne olduysa aslında o sürecin bu kadar yavaşlamasına da bu komisyonun kurulması ve bu komisyonun çalışma anlayışı ket vurdu ve yargı sürecini bu kadar yavaşlattı. Değerli arkadaşlar, Genel Başkanımızın talimatı, KHK Platformları Birliği sözcümüz Sayın Münir Bey'in talebiyle bir Zoom toplantısı yapmıştık temsilci arkadaşlarımızla ve bu toplantı sonucunu Genel Başkanımızla paylaştığımızda o da dedi ki 35 ilde örgütlenmişler. Örgütlü mücadele hak mücadelesi için çok kıymetlidir. Onlarla dayanışma içerisinde olmak zorunda ve onların sorunlarını da siyasi arenaya, toplumsal muhalefeti örgütlemek ve sizlerin sesini daha da gür çıkması için destek olabilmek ve bu dayanışmayı iktidara baskı unsuru olarak kullanarak sizlerin bu süreçte yaşadıklarını gür bir sesle açıklamamız gerektiğini ifade etti. Ve bunun üzerine ilk toplantımızı İzmir'de gerçekleştirdik. Ardından ikinci toplantı Adana'da, Adana, Mersin, Hatay, Osmaniye illerinden gelen arkadaşlarımızla yapıldı. Üçüncüsünü de bugün İstanbul'da gerçekleştiriyoruz. Değerli arkadaşlar, OHAL Komisyonu'yla sanıyorum son görüşmeyi de siyasi olarak ben gerçekleştirdim ve bunun sonuçlarını da kamuoyuyla paylaştım. Ve OHAL Komisyonu Başkanı bir saatlik görüşmenin ardından en son bana şunu söylemişti. Hiçbir şey bulamazsak kurumuna soruyoruz, kurum görüşü istiyoruz. Ben zannettim ki o kurum görüşünü işte Cumhurbaşkanı'na soracak, kuruma soracak ama bugün geldiğimiz noktada o kurum görüşünün iki Süleyman olduğunu hep birlikte öğrenmiş olduk maalesef.
Nasıl ki bir FETÖ borsasından bahsediliyorsa bugün öğrendik ki bir de OHAL borsası oluşturulmuş. Sanıyorum bugün bu salonda bulunan arkadaşlarımızın birçoğunun ve tamamının neredeyse hala görevlerine iade edilmemiş olmalarının ardında yatan gerçek o meşhur iki Süleyman'la bir ahbaplıklarının olmaması. Ama ahbaplık olmadan adalet arayarak ve adalet talep eden hak mücadelesi verenlerle birlikte biz bu süreci mutlaka başaracağız. Hukuki mücadele elbette kıymetli. Ancak şu anda hepimiz biliyoruz ki yargının bir kişinin iki dudağın arasında ya yürütmenin suçlu olan varsa elbette hukuk nazarında gereken cezayı alacak ama biz biliyoruz ki ve yaptığımız toplantılarda da gördük ki artık adil bir yargılanmadan ve anayasal güvence altındaki adil yargılanma hakkından söz edemeyeceğimiz bir süreç işledi. Biz mutlaka ve mutlaka KHK zulmüne son vereceğiz. Bu ülkede bu zulme, sivil ölüme terk edilen tüm yurttaşlarımızın yaşadıkları acıyı, evet, onlar bizden çok daha iyi biliyorlar. Belki o acıların izlerinin tamamını silemeyiz ama bizler sadece şunu söyleyebiliriz. O yaraları birlikte kabuk bağlatmak, o yaraları birlikte sarmak ve o acıların izlerini en aza indirmek için dayanışmayla bu mücadelede sizlerle ortak olduğumuzu bir kez daha ifade ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi aslında bir genel başkan yardımcımız, bir de milletvekilimiz aramızda.